Genel Başkanım, Türk siyasetinin ilkeli lideri Türkmen Bey'imiz, sefalar getirdiniz, hoş geldiniz.
Muhterem Kütahyalılar, coşkunuz umutlarımızı diri tutuyor. Cesaretiniz hainleri ürkütüyor. Devlet ve milletiyle her şeyden önce Türkiye, hep birlikte Türkiye'yiz. Hepimiz Türk milletiyiz. Millet olma hali bugüne kadar ulaşılmış en medeni, en modern, en gelişmiş beşeriyet özelliğidir. Milletimizi oluşturan her vatan evladı bir ve eşittir. Türkiye'de sınıflı bir toplum yapısı veya kast sistemi yoktur. İmtiyazlı bir azınlıktan, seçkin bir zümrenin hakimiyetinden, hukuken ve siyaseten üstünlüğü olan bir kaymak tabakadan asla bahsedilemez. Milletimizin her ferdi kanun önünde aynı haklara sahiptir. Bir asırlık cumhuriyetin en büyük kazanımlarından birisi fırsat eşitliğinin tesir ve tecellisidir. Dağdaki çobanımızla üniversitede ders veren bir akademisyenimiz arasında hukuken ve demokratik haklar açısından hiçbir fark yoktur. Her neviden ayrımcılık ve bölücülük kaynaklarımızın altındadır, ayaklarımızın altındadır. Türkiye ve Türk milletinin tarih, kültür ve sosyolojik varlığında bugüne kadar ki öteki olmamış hiç kimse zenci veya yabancı görülmemiştir. Millet birdir, adı da Türk'tür. Doğudan batıya, kuzeyden güneye büyük bir aile yapısı kökleşmiştir. Anayasa Mahkemesi'nin altmış birinci kuruluş yıl dönümünde bizatihi mahkeme başkanının yaptığı konuşma nesnel ve bilimsel gerçeklerle birlikte millet varlığına ağır bir saldırıdır.
Bu şahsın ağzından bir ok gibi fırlayan çok tehlikeli sözlerin tamir ve tevili imkanı olsa da bize göre çok zordur. Toplumsal düzeyde bizim gibi olmayanlarla, bizden farklı düşünen ve yaşayanlarla sağlıklı bir ilişki kurmak durumundayız diyen Anayasa Mahkemesi neyi kastetmektedir? Öteki olarak gördüklerimizin ontolojik varlığını kabul et, etmedikçe bu sağlıklı ilişkiyi kurma imkanı da yoktur diyen Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın varmak istediği yer neresidir? Kendimize hak gördüğümüzü ötekine de hak görerek adaleti ve özgürlüğü sadece kendimiz için değil, başkaları için de isteyerek far- farklılıklarımızla bir arada yaşamanın iklimini hep birlikte oluşturmak zorundayız diyen Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın dilinin altında eveleyip gevelediği asıl düşüncesi, asıl maksadı nelerden ibarettir? Demokratik Cumhuriyet'in geleceği hukuksal ve siyasal düzlemde kuvvetler ayrılığı ilkesinin ve bu kapsamda yargı bağımsızlığının tam manasıyla hayata geçirilmesine bağlıdır açıklamasıyla da P K K'dan H D P ve C H P'ye kadar zillet ve ihanet cephesine selam verdiğini uzaktan bakınca anlamayacak kadar saf mı duruyoruz? Demokratik Cumhuriyet kavramını kullananların kim olduğunu biliyor ve bu odakları tanıyoruz. Kafası zehirlenmiş Anayasa Mahkemesi Başkanı'na hatırlatırım ki, Türkiye'de kuvvetler ayrımı netleşmiş, aralarındaki sınır çizgileri kalınlaştırılmıştır. Dahası yargı bağımsızlığının yanı sıra tarafsızlığı da anayasal hüviyet kazanmıştır. Anayasa Mahkemesi Başkanı yargısal aktivizmden sızlansa da bunu kendi yapmaktadır. Anayasa Mahkemesi Başkanı Zillet İttifakı'nın yüksek yargıya yuvalanmış hastalıklı koludur. Bunu reddediyoruz. Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın haddini ve hukukunu çok açık şekilde aştığını düşünüyoruz.
Mahkeme başkanı objektifliğini ve tarafsızlığını kaybetmiş, Türkiye'nin yeni yönetim sistemiyle milli birlik ve kardeşliğine cephe almıştır. Kapatılma davası yılan hikayesine dönen H D P'ye hazine yardımının yapılmasını sağlayarak milletimizin ödediği vergilerin Kandil'e gönderilmesine vize vermiştir. Bu rezalettir. Bu ihanettir. Bu aynı zamanda cinayettir. Eninde sonunda muhatapları Türk milletine hesap verecektir. Bundan kaçış yoktur, kurtuluş yoktur. Anayasa Mahkemesi'nin yeniden yapılandırılmasını gerekli görüyoruz. Bu kapsamda mahkemenin statüsü, kuruluş ve yargılama esasları ile üye yapısının köklü bir reforma tabi tutulmasını hedefliyoruz. Elbette yapacağız, hep birlikte başaracağız. Teröre yardım ve yataklık suçu somut delillerle belgelendirilen H D P'nin devam ede gelen kapatma davasını sekteye uğratan Anayasa Mahkemesi Başkanı ve malum üyeleri şehitlerimizin kemiklerini sızlatmaktadır. Terörle mücadelede muazzam fedakarlıklar sergileyen kahramanlarımızın hakkı yenmekte, hukuku çiğnenmektedir. Bölücülüğün odağı H D P'nin kapatılması demokratik onur, onuru, hukuk namusudur. Bu ihanet yuvasının kapatılmasını aylardır sürüncemede bırakanları Türk milleti vakti saati geldiğinde mutlaka kapatacaktır. Soruyorum sizlere, Anayasa Mahkemesi'nin yeniden yapılandırılmasına, reforma tabi tutulması konusunda yanımızda mısınız? H D P'ye kayyum partisi, Yeşil Sol Parti'ye çanak tutanların yakalarından tutmaya var mısınız? P K K'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilmesini teşvik edip Türklüğe pranga vurmak isteyenler şamarı vuracak mısınız? Madem evet diyorsunuz, o halde tekrar soruyorum sizlere. Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili adaylarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderiyor musunuz? Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve Cumhur İttifakı'na sahip çıkıyor musunuz? Merhum vatan şairimiz Namık Kemal'in adaletin olmadığı yerde devletin payesi veya gücü arşa çıksa bile bir gün yerle bir olur sözünü kullanıp şifreli mesajlar veren, aynı şekilde mefhumu muhalif bir duruş gösteren Anayasa Mahkemesi ve Başkanı ve yanında hizalandığı Zillet İttifakı Kütahya'nın haykırışından sonra geceleri uyuyabilecek midir? Huzur ve güvenliğin devamı için aziz milletim sıra sende. Engelleri, zorlukları hep birlikte aşmak için aziz milletim sıra sende. İstikrarlığın sürekliliği, istiklalin muhafazası, istikbalin müdafası için aziz milletim sıra sende. Karnı tok, başı dik, alnı açık nesiller için aziz milletim sıra sende. Demokraside yüksek standartlara ulaşmak için aziz milletim sıra sende. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde P K K'lıların olmaması için aziz milletim sıra sende. İş için, aş için, üreten bir ekonomi için, sanayi, tarım ve hizmetler sektöründe dev at- atılımlar için aziz milletim sıra sende. Sıra sizde Kütahyalı kardeşlerim. on dört Mayıs'ta karar ve yetki sırası alayımızda.